aSpor. Rusya Futbol Federasyonu'ndan Galatasaray Lokomotiv Moskova maçı açıklaması. UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray ve Lokomotiv Moskova arasında oynanan karşılaşma 1-1 sona ermişti. Mücadelenin 90+2. dakikasında Kerem Aktürkoğlu'na yapılan hareketinin ardından Dmitri Zhivoglyadov'a iki kez sarı kart göstermesine rağmen oyundan ihraç etmemişti. Konu hakkında Rusya Futbol Federasyonu Onursal Başkanı Vyacheslav Koloskov, maçı tekrar etmek için bir neden var. Geçmişte böyle bir vaka daha yaşamıştık. 2001'de Şampiyonlar Ligi 3. Ön Eleme Turu rövanş maçında Pimenov, iki sarı kart görmüştü ve oyuna devam etmişti. Sonucunda ise maç tekrar edilmişti, ifadelerini kullandı. UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray ve Lokomotiv Moskova arasındaki maç 1-1 sona ermişti. Maçın İsviçreli hakemi Sandro Schärer, Lokomotiv oyuncusu Dmitri Zhivoglyadov'a iki kez sarı kart göstermesine rağmen oyundan ihraç etmemişti. 90+2'de Kerem'e yapılan faul sonrasında Dmitri'ye kart çıktı. Sonrasında ise saha içi karışmıştı. Hakem bu bölgeye giderek Diagne'ye sarı kart çıkarmıştı. Ardından cezalandırılan isim Barinov olmuştu. Sonra yine Zhivolyadov'a kart çıkmıştı. Hakem raporlarında ise Dmitri Zhivolyadov'a tek kart verildiği gözüküyordu. Galatasaray'da bu durum neticesinde UEFA'ya maç tekrarı için başvurduğunu açıklamıştı. UEFA, yapılacak incelemeler sonrasında kararını verecek. Geçmişte bir örneği var. Konuya ilişkin konuşan Rusya Futbol Federasyonu Onursal Başkanı Vyacheslav Koloskov, maçı tekrar etmek için bir neden var. Geçmişte böyle bir vaka daha yaşamıştık. 2001'de Şampiyonlar Ligi 3. Ön Eleme Turu rövanş maçında Pimenov, iki sarı kart görmüştü ve oyuna devam etmişti. Sonucunda ise maç tekrar edilmişti, ifadelerini kullandı. Maç tekrarı Lokomotiv için iyi olur. Lokomotiv Moskova'nın eski teknik direktörü Yuri Semin ise, maç tekrarı, Lokomotiv için iyi bir karar olur. Beraberlik hiçbir şekilde takıma yaramıyor, kazanmaları gerekiyor. Tekrar ihtimali varsa kazanma ihtimalleri ve bir üst tura yükselme şansları da olacaktır. Tekrar edilecek mi, bilmiyorum. Yönetmeliği iyi incelemek gerekiyor, dedi. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.